Çocuklar için onay. Bu sensin. Haklısın, pek de sana benzemiyor. Ama diyelim ki sensin. Bu gördüğün senin bedenin ve bedeninle ne yapacağına yalnız sen karar verirsin. Hiç kimsenin bedenin üzerinde söz söyleme hakkı yoktur. Buna arkadaşların, tanımadığın insanlar ve tanıdığın yetişkinler dahil. Hiç kimsenin senin bedeninle ilgili karar verme hakkı olamaz. Senin dışında. Bu arada buna bedensel söz hakkı diyoruz. Onay dediğimiz şey de işte tüm bunlarla ilgilidir. Herkes birbirinden farklıdır. Bazı insanlar sarılmayı sever, bazıları ise nefret eder. Hangi davranıştan hoşlandığına her insan kendi karar verir. Sarılmayı seven bir insan her istediğinde bir başkasına sarılabilir mi? Hayır, onay alması gerekir. Peki insanlar karşısındaki kişinin onay verip vermediğini nasıl bilebilirler? Sorarlar. Sarılmak ister misin?
Evet, isterim. Elini tutabilir miyim?
Ben pek istemiyorum.
Pekala.
Eğer biri evet demiyorsa,
Sarılalım mı?
bu onay vermediği anlamına gelir. Bunu anlamak çok basit. Onay almak için soru sor ve verilen cevabı dinle. Bu arada biri evet demesi için birine hediyeler veriyor ya da onu tehdit ediyorsa bu onay değildir. Bazen yetişkinler çocuklara bedenleriyle ne yapmaları gerektiğini söylerler.
Hadi öp teyzeyi.
Fakat buna karar vermesi gereken çocuğun kendisidir. Hayır, teşekkürler. Şu anda sarılmak istemiyorum. Sadece hoşça kal diyeceğim ve el sallayacağım. Çocuklar bazı konularda onay veremez. Yasal bir sözleşmeyi imzalayamaz, oy kullanamaz. Cinsel davranışlara onay veremez. Çünkü onlar sadece çocuktur. Bu nedenle bir yetişkin çocukların onay veremeyeceği bir şey yaparsa bu doğru değildir. Bu kesinlikle yetişkinin suçudur ve asla çocuğun hatası değildir. Böyle bir şey olursa bunu güvenilir bir yetişkine anlatman önemlidir. Neden mi? Çünkü bu senin bedenin ve hiç kimsenin bedenin üzerinde söz söyleme hakkı yoktur. Onay, işte bu kadar basit.